Milli Eğitim Bakanlığı olarak ihtiyaç duyulan yerlerde okul yapmak için bütçeden pay alıyoruz. Yatırım bütçesi oluşturuyoruz. Ama birçok yerde belediye başkanlarımızın bize destek olduğunu görüp mutlu oluyoruz ki eğitim ve öğretim süreci yerel yönetiminden velisine, iş adamından hayırseverine, sivil toplum örgütünden kamu kurumlarına kadar hep beraber destek olmamız gereken bir süreç. Okullarımızın ihtiyaçları konusunda, öğretmenlerimizin dertlerinin dinlenmesi konusunda, öğrencilerimize destekler konusunda Sivas Belediye Başkanımıza gerçekten teşekkür ediyorum.